Huawei Pura yetmiş Ultra ile Edirne'deyiz. Selimiye Camii bakımda olduğu için e, içine giremedik. Etrafında geziyoruz. Sizin için şöyle kısa bir video çekeyim dedim. Pura yetmiş Ultra ile. Gördüğünüz gibi. Müthiş abi ya. Müthiş. Huawei her zaman ders veriyor. Bütün markalara ders veriyor. Ya biz yaptık oldu diyor abi. <laughs> Yani Huawei kamera konusunda gerçekten artık uzmanlaşmış bir marka.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get. To love an emotional mess. I'm in a trance, spinning out of control. Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy. You heard what I said. I blame you, lover. I'm out of my head. Some days my fear has me frozen. I'm brave and I'm broken.
My soul is wide open. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, baby. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, baby. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, I'm an emotional mess. Yes, 'cause you know how wild it could get. Yes, to love an emotional mess. Yes, you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess.
Evet. Huawei Pura yetmiş Ultra'nın ön kamerası gece videoyu bu şekilde çekiyor canlar. Bazı editör arkadaşlarım var. Ee, öyle bir ön kamera koymuşlar ki kendimizi göremiyoruz diyorlardı. Alın abi. Huawei Pura yetmiş Ultra'nın ön kamerasının gece video çekim performansı bu şekilde. Tekrardan herkesin bayramı mübarek olsun. Söyleyecek sözüm yok. Olay bundan ibaret. Az önceki gönderdiğim video dört K altmış kareydi. Bu da dört K otuz kare arkadaşlar. Huawei Pura yetmiş Ultra'nın gece ön kamerasıyla video çekim performansı bu şekilde. Bu da dört K otuz kare. Az önceki dört K altmış kareydi. Bu kadar. Şöyle bir de iyice ekstra geniş açı yapalım. Şöyle. Buyurun canlar. Geceliğin bu şekilde çekiyor. Gayet güzel yani. Bakın bu ultra geniş açı. Bu normal geniş açı. Bu da standart. Standart görüş. Bu şekilde. Başka sözüm yok.